Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Canlı yayınımız bitti. Sizlere söz verdiğim gibi köy binası 14'teki bu mücadelenin nasıl üçleneceğini göstereceğim. İsmini hemen bir bakalım arkadaşlar. Geldik etkinlikler. Bu arada belediye binasını yükseltmedim henüz. Onun için de yarını bekleyin. Yarın muhteşem bir geçiş videosu olacak arkadaşlar. Destansı orman mücadelesi nasıl üçlenir bu videomuzda bunu göreceğiz. Üçleyen birçok arkadaşımız vardır. Bakalım bizim taktiğimizde iş yapacak mı? Şimdi burada yeni gelen etkinlikler var arkadaşlar. Destansı orman arka planı var. Ücretli bir şekilde alınabiliyor. Orman şampiyonu kahraman görünümü var. Bunun da bir ücreti bulunuyor. Bunlara hemen bir göz atalım. Şu şekilde bir sürü özel teklifler var. Destansı orman arka planı 65 TL karşılığında alabilirsiniz. Ayrıca ormana hoş geldin, vahşileşme zamanı diyor. Orman şampiyonu kostümü de 37 TL. Yani orman şampiyonu kostümü çok hoşuma gitti. Alıp almayacağım konusunda kararsızım. Yarını bekleyin. Yarın hem altın bilet almayı düşünüyorum. Belki duruma göre de orman şampiyonu kostümü alabilirim. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Şimdi destansı orman mücadelesi var. 4x yıldız bonusu bulunmakta. Dev güç oluyor. Bu var. Bunu da yapın arkadaşlar. 6 tane duvar yüzüğü veriyor. Nisan sezonu başladı. Sonra da ufak kavga diye yeni bir etkinlik geliyor. Bu etkinliğimizdeki yeşil taş oranı çok düşük. Fakat 2 tane inşaatçı iksiri bayağı bir iş yapacaktır. Saldır diyoruz. 12 gün 19 saat boyunca tamamlayabilirsiniz. Düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Belediye binası 14, savunma, duvarları, her şeyi var arkadaşlar. Güzel bir güncelleme oldu. Yeni yenilikler geldi. Bu saldırımızı nasıl yapıyoruz? Kraliçemizi ilk olarak bu taraftan bırakacağız arkadaşlar. Şöylemesine gönderiyorum. Peşine şifacılarımı yolladım. Hemen klon büyüsünü gönderdim. Daha sonrasında tekrar bir klon büyüsü gönderdim. Kraliçemiz bu tarafı temizlerken şuradan bir bebek ejder yolluyoruz. Kraliçemiz buradaki temizliği gerçekleştiriyor. Buradaki temizliği gerçekleştirirken biz de Barbar Kral, hemen koruyucu ve kralı gönderdik. Duvar kırıcılarımızı şöyle bırakalım. Daha sonrasında özelliğini de basalım. Kraliçemiz üst taraftan kaya saçar, çoklu cehennem kulesi ve daha sonrasında da belediye binasını alacak. Alt taraftan da ilerleyen kahramanlarımız var. Şuralara dalkavuk bırakıyorum. Zaten top olduğu için topları hızlı bir şekilde indiriyoruz. Burada baykuşumuz ve kraliçemiz belediye binasını indiriyor. Hemen kraliyet şampiyonu desteğini attım. Elim zehir büyüsünde arkadaşlar. Şuradan Walkyrie'leri de gönderdim. Kraliçemiz yürüyüşünü sergiliyor. Zehir büyüsünde klan kalesinden çıkan askerlere kullanacağız. Çok güzel ilerliyoruz. İstediğimiz her şey yolunda. Barbar kralımız var. Arkasındaki unicornumuz Barbar krala can basıyor arkadaşlar. Hemen rakip Barbar kralı indiriyoruz ve zehir büyüsünü de şurada kullandım.
Şifacılarımız da hayatta. Kolay bir 3 yıldız diyebiliriz. Şuradan bir tane dal kavuk gönderdim. Kraliçemiz hala hayatta. Okçularımızı şöyle peş peşe gönderiyorum arkadaşlar. Hala özellikler kullanılmış değil. Kraliçemiz rakip kraliyeti indirirken burada özelliğini kullandım. Barbar Kral'ın da özelliğini basacağım birazdan. Hayvanlarımız ölmüş arkadaşlar. Bu arada maalesef hayvanlarımızı kaybettik ama köyü rahat bir şekilde üçledik. Kraliyet şampiyonunu basıyorum. Dal kavuğumuzu şuradan gönderdim. Okçumuzu gönderdim. Barbarlarımızı bıraktım. Bu şekilde bir 3 yıldız alıyorsunuz. Bol bol da zamanınız bulunuyor arkadaşlar. 3 yıldızımızı aldık. Şimdi tekrardan bir saldırı diyelim. Tekrar oynaya bastım ve tekrardan saldırı gerçekleştireceğim. Aynı şekilde bakın çok kolay, gerçekten çok kolay. Kraliçeyi tam topun hizasından bırakıyorsunuz. İki şifacınızı gönderdiniz. Peşine klonlarınızı bıraktınız. İki klonu da burada harcayın. Yani direkt şifacılarınızın sayısı artsın. Bebek ejderi bakın buradan yolladık. Bir tane hava bombası çıkıyor ama onu öldüremiyor. Daha sonrasında buradan kraliçe ilerlerken biz de geliyoruz alt taraftan buz golem, barbar kral, Walkyrie'leri de bırakalım. Haydi duvar kırıcıları gönderdim. Duvarı patlatalım. Koruyucumuzu gönderdim. Koruyucumuz hava kalmış galiba. Kara olursa daha güzel. Daha sonrasında burada koruyucunun özelliğini basıyoruz arkadaşlar. Kraliçemiz bakın üst tarafta belediye binasını almaya gidiyor. Buradaki bomba kulesi için iki tane dal kavuk bıraktım. Çoklu cehennem indirildi. Belediye binasını kraliçemiz tek başına alıyor ki daha güzel oluyor. Kalan dal kavuklarımızı şuradan depoya ve topa doğru gönderdik. Şimdi kraliçemiz burada rakip kraliyet şampiyonuna geldi. Hemen zehir büyüsünü attım. Zehir büyüsünü attıktan sonra da kraliçemizin özelliğini bastım. Buradan topa hemen takviye atabiliriz. Buradaki laboratuvara, daha sonrasındaki inşaatçı kulübesi savunmasına gönderiyorum. Barbarlarım bulunuyor. Barbarlarımızı kullanmamıza gerek yok. Hayvanlarımızdan unicorn'umuz var. Barbar krala can basmaya devam ediyor. Bufola'mız var. Galiba Bufola diyebiliriz. Kraliyet şampiyonunun yanındaki o da duvarları çatır çutur parçalıyor. Hemen şurada kraliyetin de özelliğini bastım. Kalan barbarlarımızı göndermemize bile gerek yok. Sırf şekil olsun diye bırakırken köy üçlenmiş oldu. Son bir kez daha deniyorum. 3 tane aşamada köyü üçlemiş olalım. Tekrar oyna dedim arkadaşlar ve köye giriş sağladık. Aynı şekilde hiçbirini değiştirmenize gerek yok. Kraliçeyi gönderdim. İki şifacımı bıraktım. Burada klon büyülerinin ikisini de yolluyorum. Bebek ejderimi geldim buradan gönderdim. Kraliçemiz bakın burada koruyucuya geldiği an biz buradan buz golem, barbar kral gönderdik. Koruyucuyu kara yaptım, unutmayalım.
Hemen duvar kırıcılarımı yolladım. Kraliyeti gönderdim Buffalo ile birlikte. Koruyucunun da özelliğini bastım. Hemen arkadan Walkyrie'lerimi de bırakayım. Bundan sonraki hamlemiz elimizde zehir büyüsüyle beklemek. Belediye binasını buradan kraliçemiz alacaktır. Çoklu cehennemin orada. Zehir büyüsünde klan kalesinden çıkan iskeletleri harcıyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece bundan ibaret. Dal kavuklarımız var. Dal kavuklarımı şu an göndermiyorum. Zaten Barbar Kral'ın arkasında Unicorn var. O can basıyor. Kraliçemizin arkasında şifacı var. Onlar can basıyor. Şuradaki iskeletleri hemen bastım. Kraliyeti de bu sefer erken bir şekilde kullandık. Dal kavukları gönderiyorum arkadaşlar. Okçularımız var. Şuradan okçularımızı bıraktık. Kraliçemiz hayatını kaybetti maalesef. Ama arka taraftaki şifacılarımız hemen desteğe geliyor. Buffalo'muz güzel hasar bırakıyor. Şimdi Barbar Kralımız var. Arkasındaki Unicorn da güzel iş yapıyor. Şimdi kraliyetimiz bu tarafta. Şuradan inşaatçı kulübesine doğru birazcık barbar gönderdim. Ama sıkıntı yok yani bu sefer kraliçemiz falan öldü. Ama yine de 3 yıldız almasını bildik. Şu Midyat yani Buffalo galiba. Buffalo diyorum. Çünkü yorumlarda birisi abi bu Buffalo dedi. Birisi Mamut dedi. Çok fazla yorum var ama sanki en çok Buffalo'ya benziyor gibime geldi. Bu sefer de kraliçemiz vesairemizi kaybettik. Ama 3 yıldız almasını bildik. Barbar kralımızın özelliği duruyor. Burada barbar kralımızı da bastık. Barbar kralımızın basılmasıyla birlikte köy tekrardan üçleniyor. Şu ana kadar gelen mücadeleler içerisindeki sanki en kolay mücadele diyebiliriz. Yani bir orantısızlık mı var? Hayvanlar çok güçlü. Yani Unicorn Barbar Kralı çok güzel can basıyor. Onun canı yükseliyor. Yok işte kraliyet şampiyonunun yanında Buffalo var. O çok güzel. Bir tek Lassie'yi beğenmedim. Baykuş da güzel. O da orta derece ama Lassie'yi hiç beğenmedim. Köpeğe benzer, Pekka'nın küçüğü bir şey. Ama sanki iş yapmıyor gibime geldi arkadaşlar. Çok çabuk ölüyor. Yani en çok beğendiğim benim Buffalo yani Midyat. Onun dışında Midyat ya da Midyak diye geçiyor. Unicorn'u ikinci olarak beğendim. Üçüncü Baykuş'u beğendim. Dördüncü de Lassie'yi beğendim. Sizlerin beğendiği hayvanların da sıralamasını yorumlarda bekliyorum. Henüz köy binası 14'e basmadım. Mükemmel bir geçişimiz olacak. Onun videosu da yarın yayında olacak. Bu etkinlikleri kaçırmayın. En azından burada iki tane inşaatçı iksir alıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında zaten bir tane de dev güç etkinliği var. Bunu da yapın. Buradan da duvar yüzünüzü alırsınız. İlerleyen zamanda da ufak kavga geliyor. Bu şekilde ilerlemelerimiz sürecek. Bundan sonrasında bol bol köy binası 14 yükseltme ve saldırı videolarımız kanalımızda olacak. Abone olmayı, like atmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.